Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu iki oynayacağız. Ee, yorumlara yazmış. Kuzenim Kafa Topu iki oynar mısın dedi. Ben de tabii ki de oynarım dedim. Yorumuna kalp bırakıp beğendim. Siz de yazın ne oynayacağımı seçin. Oynayın, yorumlarınıza kalp ve kalp atıp beğenirim. Ha, yüklemediğim bir oyun olursa da onu yüklerim. Ama yeter ki siz söyleyin. Kral, kral, kral.
Maç başlıyor.
Hayır, tamam.
Güzel bir maç olmasını diliyoruz.
Şampiyon ya. Çok
Zamanlaması iyi olan vuracak. Güzel şut. Süper gücünü erken kullandı.
Ho.
İlk gol çok hızlı geldi.
Hayır. Oh no. Ha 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 mı?
Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor.
Seni döverim oğlum.
Kafa vuruşu geldi.
<laughs>
Sürekli doksanı görüyor. Allah'ım gol! Şansını üst taraftan maç şimdi iki bir. Topu yavaşça yuvarlıyor. Top yerinde durmuyor. Bir oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Oh.
Golü rakip kaleye atması gerek.
Ha, yanlış anladım.
Direkt.
Böyle mi?
Havadan vuruş.
Baba doksan.
Örümcek ağlarını temizledi. Şimdi büyük kafa süper gücü gel.
Ya.
Vurdu ve gol. Yerden yuvarladı.
Benim özel gücüm olsa seni yenerdim.
Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Oo.
İşte bu kadar.
Bu kadar değil. Daha benim tam dönemim.
Üstten gol peşinde. Bir kafa ve gol. Maçı yarıladık. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere.
Bana bak lan.
Direğe çarptı. Golün gelmesi için elinden geleni yapıyor. Bunu da kurtardı.
Baba. Her şeyi kurtarır.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Maçta son düzlüğe girildi. Kale direğine yakınca gol, gol, top filelerde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kalesini gole kapadı. Top ağlarla buluştu.
Ben haçlıyla oynuyorum oğlum.
İyi vurdu. O nasıl bir şut? İnanılmaz bir gol. Nefis. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın. İşte bu kadar.
Evet, ne oldu? Altı. Gol yememem lazım.
Yerden sert vuruş. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Son on saniye. Her an her şey olabilir. Yerden bir şut. Maçta son beş saniye. Gol!
Yedi ya.
Bu maç henüz bitmedi. Hakem maçı bitirdi.
Ya öf. Bir şut atsaydım gol olacaktı.
Maç sona erdi. Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Aha şampiyonmuş.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar.
İyi. Ama altın değil.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Rakibine daldı ve sonunda onu bayılttı. Maç golle başladı. Üstten gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Mükemmel bir kafa golü. İyi vurursa gol olur. Süper kurtarış.
Ben oyun
Kafayla şut, kafayla attı. Gol, gol kafayla. Yerden gol peşinde. Ve yine kurtardı. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. İyi vurdu. Sezon biterken çok önemli bir maç. Top ağlarla buluştu.
sanırım ben yeneceğim.
Yukarıdan gol peşinde. Skor üç üç. Maçı yarıladık.
Yani hemen ani atak yap.
Havadan vuruş. Meşin yuvarlak direğe takıldı.
Hadi.
İki oyun rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Maç oldukça ortada geçiyor.
Aa!
Her an beraberlik gelebilir. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçta son düzlüğe girildi.
De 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 de.
Top kendi ağlarında. Ceza sahasına doğru. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Şansını üst taraftan deniyor. Direkleri dövüyor. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti. Havadan vurdu. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Ayağının içiyle vurdu. Topu havada tuttu. Son saniyeler. Hakem oyuna dahil oluyor.
Ya of hakem var ya.
Ve maç bitti.
Lan hep bir, bir sayı kalınca oluyor ya. Nasıl bir şeyse.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Bayağı bir taraftar kaybediyorum ya. Tabii pro olunca. <laughs>
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Yo ben eğlencesine çıkıyorum.
Bakalım kim önce davranacak? Şansını kafayla ve işte ilk gol.
Ben o.
Sürekli doksanı görüyor.
Tamam biliyorum.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Mükemmel bir gol.
Ben bunun zayıf noktasını buldum.
Ceza sahasına doğru top direği yaladı. Durum iki bir.
Arkadaşlar bak benim taktiği bazen çok işe yarıyor. Zıplıyorsunuz ama yerden vuruyorsunuz.
Yerden gol arıyor.
O çok işe yarıyor.
Kafasıyla vurdu. Direk.
Bakın şimdi. Ama yakınımda.
Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. Ceza sahası fileleri havalandırdı.
Direkt geri gol, gol, gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Ve top ağlarda.
Böyle güzel.
Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir.
<laughs>
Allah'ım gol! Buzladı. Buz parçalandı. Yok böyle bir gol. Yerden yuvarladı. kırk beş saniyeyi doldurduk.
Oldu.
Maçı neredeyse kopar. Bu kez kafayla gol geldi.
Öğrenle gelmiyor.
Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, gol.
Bu da bir gol.
Yerden sert vuruş.
<laughs> Gol. Gol. Gol.
Çok fazla savunmada kalıyor.
Gol.
Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Gol.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Oyalayacağım birazcık da gol olmaz. Olsun olsun.
Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı.
<laughs> Olsun olsun.
İyi vurdu.
Nasıl bir şut? Anlamadım.
Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Gol atacağına direğe atıyor abi. Ve gol.
Maçı maalesef kendi kalesine gol attı.
Ve gol. Ve gol. Maçı yarıladık diyecekti ama maalesef
Oradan golü var. Ağları deldi.
kol bozukluğu. Boş ver.
Maç bitmek üzere. Ve gol!
Son saniye golü.
Havadan vuruş.
<laughs>
Hakem son düdüğü çaldı.
Ama gol olmuştu, bana ne?
Birbirinden harika goller izledik.
Az daha durduruyordum videoyu. Sesi kapattım kaza yapıyorum. Buraya bassak yine olmuyor. Ömer Ali.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
De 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 de.
Güzel bir maç bizleri bekliyor.
Oğlum bak şimdi seni döverim.
Top yüksek. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldı.
<laughs>
Büyük kale ve işte gol!
Aman öyle hareketler mi yapar?
Bomba kullanıldı. Bakalım ne olacak?
Aha.
Maç iki sıfır. Ateşli top basıldı.
Lan.
Rakibisi yerle bir etti. Güçler engellendi.
Döverim ben.
Şimdi ne olacak?
Bana ne?
Güzel şut.
He. Şimdi gel bakayım sen.
Müthiş karşıladı. Direkten döndü.
Şimdi gel sen.
Havadan vurdu. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Top, top direkten döndü. Havadan vuruş. Harika bir maç çıkarıyor. Gol, gol, gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Top ağlarda. Maç basket maçına döndü. Gol, gol, top filelerde. Golü üstten arıyor.
Daha oyun bitmedi oğlum.
Allah'ın muhassası işte bu kadar.
Yani kim kazanacağı belli olmaz. Ama muhtemelen sen kazanacaksın.
Havadan vurdu. kırk beş saniyeyi doldurdu. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Aslında evet ya, ben kazanacağım.
Üstten gol peşinde.
Çünkü inanıyorum. Hi.
Bu gole şapka çıkar.
Son saniyeymiş gibi davranacağım.
Yine alt tarafa doğru vurdu. Fark gittikçe açılıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyor. Topu doksana astı. Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Atak başlatmaya çalışıyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top, top direkten döndü. Kalesini mükemmel oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye ağları deldi.
Olabilir mi?
Yerden yuvarladı. Top direğe çarptı. Maçın son düdüğü yaklaştı. Ayağının içiyle vurdu.
Dur ben de onu vuracağım.
İşte gol!
Çok sert.
İşte gol! Maçta son anlar. Yerden gol peşinde. Gol geldi! Gol geldi! Maç sona erdi.
Mesajla tanışmak sıkıcı değil mi? Sen de Azar'a gel. Yeni insanlarla tanışmanın eğlenceli olduğunu keşfet.
Dıt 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 dıt.
Galip oyuncu için rüya gibi bir maçken diğer oyuncu bu maçı geride bırakıp yeni maça odaklanmalı.
Ee, şimdi ne yapacağız? Karakter değiştirme. Oo. <laughs> Bu mu beni yenecek?
Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar.
Sana da başa.
Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Muhtemelen beni
İki tarafta sahada çok hızlı bir gol. İyi vurdu. Güzel çıkardı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Yerden sert vuruş.
ya.
Mükemmel bir kafa golü.
Daha maç bitmedi ki oğlum.
Bu maçın sonucu lig sıralamasını değiştirebilecek mi?
Bitti ya. Şuna
Golü üstten arıyor.
Şuna gidiyoruz ya.
Top havada ve gol. Alta doğru vurdu. Topu havada tuttu. Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Orta
Ayağının içiyle vurdu. Tam defans. İleriye adım, mükemmel bir gol.
bir dakika ya. O beni nasıl yeniyor?
Ceza sahasına doğru. Gol!
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Beraberlik golü hemen gelebilir. Büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor.
Pardon.
Fark çok değil. Rakip işte bu kadar. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam. Bir kafa ve gol. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaştı. Süper bir gol.
Aha beş sıfır.
Golü üstten arıyor.
Bol şans.
Skor beş dört. Yerden gol arıyor. Uyarı geliyor. Yerden bir şut. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Aa.
İnanılmaz bir gol.
Bir dakika, ben neden yeniliyorum?
Nefis. Emniyete söyleyin. Kimse...
Aa.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Rakibinin altından gol peşinde. Son saniyeler. Bu şut gol olmalıydı.
Ben hep yeniliyorum ya, neden?
İşte son düdük.
Hep videodayken yuh, ya YouTube videosundayken hep yeniliyorum. Bir dakika, çarpı şuradan.
Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Hep videoda bir şey olunca yeniliyorum. Mesela P U B G'de de aynı yani.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Ve maç başladı.
İlk sen al.
Rakibinden korktu ve maçtan çıkıp gitti.
Kayıt kazandım. Oy oy. Tam bastım çarpıya. Ya ne oldu ya? Çarpıya bastım ama ben. Aa üç sıfır kazanmışım. <laughs> Oh ne güzel. <laughs> Tam bu.
Ben spikeriniz Ercan Taner.
Aha.
Güzel bir maç bizleri bekliyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Ceza sahasına doğru.
Ben kendi kaleme falan atmadım.
Maç şimdi iki sıfır. Yerden yuvarladı. Havadan vuruş.
Aa bir dakika.
Önce direkt, sonra gol geldi.
Hadi sus sen hakem.
Gol geldi, gol. Sezonda son saatler. Bakalım galibiyet kimin o? Kafayla attı. Gol! Gol kafayla.
Kapatacağım ya.
Havadan vurdu. İşte bu kadar. Çekişme had safhada.
İşte bu kadar.
Harika kurtardı.
Lan.
Akıl dolu bir vuruş. Yine alt tarafa doğru vurdu. O nasıl bir şut?
Yok böyle bir gol.
Gördün mü zaten arkadaşlar?
Ceza sahasına doğru. Bunu da kurtardı. Güzel bir kafa vuruşu. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Top ağlarla buluştu.
Aynen. <laughs> Ama yapar.
Maçı yarıladık. Bu fark kapanabilir. Top direğe çarptı. Rakibinin altından gol peşinde. İşte gol! İşte gol! Şansını üst taraftan ağları deldi.
Aa! Arkadaşlar yenmem imkansız. Vay!
Maalesef kendi kalesine gol attı.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Üstten gol peşinde. Maçta son düzlüğe girildi. Golü engelledi. Havadan vurdu ve top ağlarda.
Gel lan buraya. Baba.
Kafayla şut çıkardı. Çivi gibi çaktı. Havadan vuruş. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Canavar.
Yukarıdan gol peşinde. Top ağlarla buluştu.
Bir dakika.
Maçın
Böyle de olmuyormuş.
gözler artık hakemde. Rakip hakem son düdüğü çaldı.
Bu hakemi hiç sevmedim. Şaka şaka.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık. Taraftar gole doydu.
Kral bin dokuz yüz seksen dokuz dokuz.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor.
Başladı zaten yani.
Zamanlaması iyi olan vuracak. Yerden yuvarladı.
Okey. Okey. Bakalım gerçekten kral mı?
Topu havada tuttu. Ağları deldi.
Yalnız topa vuracaktım, ona vurdum.
Topu tam doksana taktı.
<laughs> Hı, gel bakalım. Ne? Ne ne ne?
Sezon biterken çok önemli bir maç. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Kaleci.
Topu sektirerek oyun kurma bu golü adeta rakibine hediye etti. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Gol! Topa çok zevkli bir maç oluyor. Yok böyle bir gol. Ceza sahasına doğru. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması ol. Mükemmel bir gol.
Aa.
Alta doğru vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu.
Tam doksan.
Mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Direkten döndü. Kafa vuruşuyla gol geldi. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç altı beş.
O da İstanbul'u buluyor.
Her şey henüz bitmedi ve gol! Rakibinin altından gol peşinde.
Ne kızıyor?
Bir kafa ve gol! Beraberlik golü her an gelebilir. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz.
Baba.
Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Baba.
Kafa vuruşu geldi.
Baba. Baba.
Şansını kafayla denedi. Şanssız direkten sekiyor. Kafayla attı. Bu, bu maç çok konuşulur. Herkes şaşkın. İyi vurdu ve gol!
Popüler olacağız demek.
Son saniyeler çok heyecanlı. Bakalım skor ne olacak? İşte bu kadar.
Tamam artık adamla dalga geçebilirim yani.
Yerden gol peşinde. Gözler artık hakemde.
Oyalayabilirim.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Of.
doksan saniye sona erdi.
Çok güzel. Yalnız gol atardım ben orada.
Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.
İyi ki şey kapattım. <laughs> Evet arkadaşlar video. <laughs> Bir dakika. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla ee, yani işte videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.